Evet arkadaşlar, selamun aleyküm cümleten. Şu an burası Mersin ilinin e, ne bağlı Erdemli ilçesinin e, Çerçili Mahallesi. Çerçili Mahallesi'nde mezar, mermer mezar yapıyoruz. Mermer mezar nasıl yapılır diye e, soran olanlara bir e, küçük bir video çekelim dedik. E, mezar bu şekilde. Bura mezarımızın alt kasası. İşte e, alt kasa dediğimiz çift katlı olan bir mezar. İçine e, taşını değil, toprağını koyduk. İşte içine harç koyacağız. E, harçla yapılıp içini beton dökülüp yukarı doğru çıkar. İkinci kat koyulacak. E, burada e, çayımız var tabii ki, hazır da bekliyor. E, mezar bu şekilde olacak. Bunu da biz bir gün önce e, geldik, yaptık, bitirdik. E, bu şekilde bunun aynısını bir tane daha yapıp e, bitirmeyi hedefliyoruz Allah nasip ederse. E, işte şöyle geriden de bir çekeyim. Şöyle güzel bir, hoş bir, evet, bu şekilde. E, bunu bu diğer mezarı da işte bu şekilde yapıp e, teslim edeceğiz müşterimize. Şu an harç yapılmasını bekliyoruz. E, kumu çekiyor eleman arkadaşımız Mehmet Ali, kumu hazırlıyor. Arabamız orada. Arabamız buraya kadar çıkmadığı için işte mezarlık malum, işte böyle buralar biraz yakadır. Ee, Mehmet Ali arkadaşımız kovayla harcı çekiyor. Niye kovayla sırtında işte kum çekiyor, burada harç yapacak? Niye teknolojik aletleri kullanmayıp da e, gibi, yani el arabası gibi şeyleri kullanmayıp da bunu yapıyorsunuz derseniz, bizim el arabası malum tek teker çift çeker. Çünkü çift çeker diyorum, Mehmet Ali arkadaşımızın ayağı çift, e, dört ayaklı değil. O yüzden e, çift çekiyor. Buradan çıkmaz el arabası. O yüzden kovaya doldurup kovadan çekiyoruz bu şekilde. İşte arkadaşımız geliyor şimdi. Ee, üst kasamızda arabanın üzerinde şu an duruyor, bekliyor arabamızın üzerinde. Onu da e, vakti geldiğinde alıp getirip buraya üzerine koyacağız. Bu bizim arkadaşımız e, kum çekiyor. Mehmet Ali bak, e, çift ayaklı değil de dört ayaklı olsaymış insanoğlu buradan el arabasıyla çıkarabilir. Dört çeker olurdu o zaman. Öyle <laughs> çıkarabilirdik. Şu an tek ayaklı olunca, iki ayaklı olunca anca çıkıyor. Kovayla çekiyoruz anca artık yani. Kaç kova oldu çektin?
Evet.
Kaç kova çektin?
İki kova kaldı.
İki kova kaldı. Heh, tamam, iki kova kalmış sadece. Kaç kova olduğunu söylemiyor. Sırrını vermiyor arkadaşımız. Sadece iki kova kaldığını söylüyor. Kaç kova olduğunu artık kendi bilir. Ee, bunu bir çimentoyla, su burada dibimizde var Allah'tan yanımızda. Suyumuzu döküp işte çimentomuzu karıştırıp e, harç yapacağız. Ondan sonra mezarımıza Devam edeceğiz. Harçlayıp devam edeceğiz. Bitimi aynı bunun gibi olacak. Bu şekilde olacak. Ee, bunu işte dediğim gibi dün e, bir gün önce, yani dün gelip biz burada yaptık, bitirdik, bıraktık. Ee, diğerini de bu şekilde tamamlamayı düşünüyoruz. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Şu an e, videonun sonuna geldik artık.